Merhaba arkadaşlar. Bugün ben de size bugün yeni bir oyuncağı var ve onu şimdi açacağız.
Evet arkadaşlar, merhabalar herkese. Bugün Destin'e yeni bir oyuncak aldık. Oyuncağını Destin Su seçti. Ama siz şu an bilmiyorsunuz. Hatta şu an akşam çok bayağı bir geç oldu. Destin normalde uyuması lazımdı ama bu oyuncağını açmanın heyecanıyla uyumadık henüz. Hemen açalım, videomuzu çekelim. Arkadaşlarımız da oyuncağımızı görsün. Aç bakalım Destin Su.
Gel.
Bu kim Destin Su?
Gel.
Penguen. Bu penguen de evimize bugün yeni katıldı. Aa, o ne acaba? Çevir bakalım.
Destin Su normalde jimnastiğe başladı.
Hadi.
Jimnastiğe başladığı için de kendine böyle bir oyuncak seçti. Tekrar gösterir misin Destin Su arkadaşlara be?
Çevir bakalım. Aman Allah'ım.
Çok kaldırmana gerek yok. Kaldırmana gerek yok. İndir.
Ver bana doğru, ben bana ver.
Hayır, ben tutarım. Ben tutarım.
Ben de tanıtayım arkadaşlara. Jimnastik öğretmeni bir Barbie var. Çok güzel ve yanında jimnastikçi bebeği var. İnanamıyorum. Harika değil mi?
Hadi açalım.
Hadi aç bakalım.
Hadi gel bakalım açalım neleri varmış. Yardımcı olmamı istiyor musun? Tamam.
Birinci oldu.
Yardımcı olayım mı?
Aa, biraz sonra açacağım.
Bakalım burada ne diyor? Bak jimnastikçi bebeği. İçinde neler varmış?
Halo.
Jimnastikçi bebeğimiz böyle bir şort giymiş. Mayosu var, düdüğü var, saçlarını toplamış, çantası var, suluğu var.
Hü, hü, hü.
Ödülü mü var burada ödül? Madalyası var. Halkaları var böyle. Dönüyor galiba bu. Çok merak ettim. Havlusu mu var? Bayağı malzemesi varmış gerçekten senin dediğin gibi.
Hadi açalım.
Açalım Destin Su.
Açalım. Bakalım.
İsmini ne koyacaksın bu bebeğinin?
Ayşe.
<laughs> Hep Ayşe, hep aynı isimleri koyuyorsun. Değişik bir şey bul.
Hatice.
Hatice'yi de çok koydun.
Melek Naz.
Ne?
Melek Naz.
Melek Naz. Melek Naz diye bir kreşte arkadaşın mı var yoksa?
Evet. Eleyim bakalım.
Evet. Evet.
Madalyası çok güzel. Halkaları çok güzel. Aa, kocaman bir çantası var ve de bağda böyle bak.
Çantası. Suluğu var değil mi?
Bak ben açayım.
Evet, spordayken çok su içmemiz gerekiyor. Orada suluğu var, havlusu, Ödülleri 2 tane halkası var.
Ben bu ipi çıkarttım anne. Anne, ben bu ipi çıkarttım.
Efendim. Kurdelesi var.
Ben bu ipi çıkarttım.
Tamam, ver onu bana.
Elinde çıkabiliyor arkadaşlar.
Hı.
Susayan öğrencilere su verebiliyor.
Evet.
Aslında bu kapak açılmıyor. Bunun nedeni böyle delik yapmışlar.
Tamam, açayım mı şimdi bunları? Ver bakayım, suluğuna bakalım.
Evet.
Gerçekten çok orijinalmiş Destin Su suluğu.
Ama bu da el çıkar.
Dur bir saniye.
Müziğini çalacak.
Sakin ol. Şimdi suluğunu tutar mısın? Tamam. Şimdi ben yavaşça bunları açacağım. Biliyorsun ki bunlar biraz...
Ama önce Barbie'mi aç.
Barbie'yi mi açalım? Önce Barbie'yi açalım. Biraz bunları açmak değil mi? Zahmetli oluyor.
Evet.
Çünkü çok... Dur, dur. Yavaş.
Hepsini yer birazdan açacağız.
Dur. Sen çekme.
Bu düdüğü de çok güzel aslında. Ama suluğu daha güzel.
Şimdi buradan önce saçımızı kurtaralım. Suluğunu beğendin mi?
Evet.
<laughs> Senin için değil ama o su ki.
<laughs> Ben istiyorum.
Evet.
Vallahi su kalmadı bana.
Dur, dur. İzin ver. İzin ver. Acele etme. Önce bir çıkarmaya. O su sana yeter mi ki?
Yetti ama bak bitti.
Bitti.
Aa, bunun içine su doldurabiliyoruz.
Doldurabiliyor muyuz gerçekten?
Hayır, dolduramıyoruz. Evet, böyle geldi ama dolduramıyoruz.
Destin Su müsaade eder misin?
Tamam ya.
Göremiyorum.
Ha işte havlusu burada. Madalya bebesi çok güzel.
Dur.
Arkadaşlar bayağı uğraştan sonra bütün kutuyu açabildik. Neler var Destin oyuncaklarını bir anlat bakalım şimdi.
Bak madalyası çok güzel, değişik ve yıldızlara bakın.
Evet, harika.
Çok güzel. Bebekleri de görünüyor. Böyle pijaması var.
Pijaması mı var? Spor kıyafeti mi yoksa o?
Spor kıyafet.
Eşortman.
Jimnastik mayosu.
Jimnastik mayosu.
Jimnastik mayosu bakın çocuklar. Ne kadar hareketli.
Tamam.
Saçlarını da toplamış ya, değil mi?
Yandan toplamış
Evet. Başka neleri var? Antrenöründe neler var onu anlat.
Mi zapaza çıktı bize.
O ne?
Bak.
O da kupası galiba.
O kupası ödül. Yarışma kazanacak.
Ay.
Yarışma kazanmış demek ki. Yarışma kazanınca da ödül vermişler. Kupa.
Hı hı.
Ay. Kupa hep düşüyor ya.
Çok ağır galiba o kupa.
Hayır bak küçük.
Evet. Tamam. Başka neler var?
Biliyorsun da bu biraz.
Yıldız mı var?
Bak.
Hem de pembe bir kupa, inanamıyorum.
Dersim de çok Bakın arkadaşlar, içinde bir suluğu var.
Spor çantası mı?
Suluğunu göster bakalım. Çıkar suluğunu. Sığdı mı suluğunu?
Yenisini göstereceğim. Yanında çok bir kocaman tablası var arkadaşlar. Onu gezmeye gider kullanabilir var bir.
Gezmeye giderken de mi kullanacak onu Barbie?
Evet.
Olabilir.
Bu hafta sonu açsak ya. Ama oynamaya başlayacak şimdi arkadaşlar. Bakın suluk böyle.
Evet.
Suluğunu başka bir zamanda bakın. Böyle şöyle biliyorsunuz. Ay takamıyorum.
Yardımcısı olabilirim.
Belki o sporcunun suluğudur Destin. Diğer bebeğin olabilir mi?
Getir bana, ben takayım. Hı, onun suluğu. Gel göstereyim.
Biraz sonra öğrenci.
Tamam Destin. Diğerlerini anlat bakalım. Anne taksın onu.
Ver bu arada ben takayım onu.
Hayır, ben tatlısı koyacağım geri.
Peki.
Yok, o tatlısına ait çünkü. Biz gezmeye giderken aldığımız bir tane, o yüzden.
Destin orada böyle direkli falan bir şey var. O ne?
Şu.
Evet, o nedir?
Bak böyle çeviriyorsun bakın.
Çocuğu ona takacak mısın? Jimnastik yapan kız oraya takılmayacak mı? E tak bakalım bir hadi.
Takacak bak. Delik var.
Annesi olmadı bir yardım eder misin ona? Destin ver anne, anne taksın istersen.
Getir.
Ben takarım.
Peki.
Bir şey yok.
İstersen böyle koy, öyle tak.
Yaklaştır anneye de, anne de yardım edebilir sana.
Hayır. Bu biraz alet varmış.
Getir bana. Getir bana. Ben sana gösterebilirim istersen.
Tamam, göster.
Tamam. Bakalım ben de şimdi ilk defa deneyeceğim. Böyle dönüyormuş arkadaşlar.
Şimdi göreceğiz bakalım nasıl taklattığımı. Ben de şöyle bunu göstereyim.
Tam tersini yap. Bebeği ters çevir. Evet.
Ben de şunu göstereyim.
Bebeği ters çevir.
Böyle mi?
Yine şeyi de ters çevirmen lazım.
Evet, iyi de demin de aynı şekilde denedim.
<laughs> Hayır, neyse <laughs> anlaşamadık. Öbür türlü muhtemel.
Olmuyor.
Bebeği ters çevir. Yüzü Destin. Evet, şimdi öyle tak ellerini.
Hayır, aynı şekilde hiçbir şey fark etmiyor.
Çıktı.
Bileklerini takmamız gerekiyor.
Hı, onu dedim işte, çocuğu döndür diye.
Hayır canım, fark etmiyor. Öbür türlü
Ama öyle bir şey kesin.
biraz ilk defa taktığımız için olabilir. Bir saniye bir şey söyleyeceğim.
Ay!
Bunun şimdi bir madalyasını çıkartalım değil mi? Spor yapacağı için. Aa, kolları ne güzel iniyor. Kolları ve ayakları böyle hareketliymiş arkadaşlar.
Evet.
Bakın. Oo.
Öyle şimdi yapacaklar bakalım.
Jimnastikçi.
Bakalım diğerlerini.
Tam jimnastikçi yapmışlar. Çok beğendim. Gerçekten çok hareketli yapmışlar.
Diğerlerini şöyle madalyasını alarken şurada bitirsin.
Aa, bak bak.
Oo.
Hayır öyle atamaz.
Nasıl atar? Öyle de atabilir.
Hayır. Onu sonra yapacak onu. Ay.
Öyle mi? Peki tamam. Sen nasıl göstereceksen. Hadi göster bakalım nasıl yapıyormuş. Oo, harikaymış.
Bak böyle.
Çok beğendim gerçekten.
Hoppa hoppa.
Şimdi bu da böyle yanında gelsin. Düdüğü var.
Hayır. Hayır onlara.
Bunu tanıt bakalım bize.
Bakın arkadaşlar saçlarını yandan bağlamış. Düdüğü de var gerçekten. Öttürebiliyor bakın.
Öttürsün.
Onun adı bir koç galiba değil mi? Koç mu Destin o? Yoksa antrenör mü?
Düt düt.
Düt düt. Bunun adını ne koymak istiyorsun?
Nının adını ben Ayşe koymak istiyorum.
Peki Ayşe olsun.
Tamam.
Bakalım eşofmanı var. Çok güzelmiş değil mi? Şortu var.
Evet çıkabiliyor.
Bakalım çıkabiliyor mu?
Arkadaşlar.
Göster kollarını. Evet çıkabiliyor. İçinde bir mayosu var. Jimnastik mayosu var.
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Arkadaşlar pembe pembe bunlar. Çok güzel, bunu giydirebiliyorsunuz böyle bakın.
Çevir tekrar.
Şimdi göreceğiz. Arkadaşlar yalnız bunu tek zor giydiriyoruz. Zor giydirebiliyoruz. Çünkü bu biraz hareketli de. O yüzden hadi. Evet.
Burada başka malzemeler de var.
Anne iki yandan götürüyor.
Yardımcı olmamı ister misin? Getir istersen ben giydireyim. Peki.
Bakın burada bazı oyuncaklar.
Bakalım dur. Bakalım şuna. Aa, ayakları ne kadar çok açılabiliyormuş. Gerçekten tam jimnastikçi yapmışlar bakın. Bakın gördünüz mü? Oo, kollarımız da çok hareketli.
Hayır ben anne. Öyle yapmayın.
Tamam tamam. Peki tamam dur giydireyim sen yap. Ben arkadaşlara göstermek.
Böyle sallanabiliyor arkadaşlar. Bakın.
Aa bak halkalarını nereye takmış bak bak.
Nereye?
Jimnastik halkalarını da sen mi taktın oraya?
Evet.
Harika olmuş. Onların yeri orası mı?
Evet. Yeri orası özelliği hakkı.
Anladım.
Şimdi çevirelim bakalım nasıl dönüyormuş. Ay canına. Güzel bakın.
Evet. Üstünde eşofmanın üstü de çıkıyormuş.
Biraz zor. Şimdi ben arkasını göstereyim.
Al bakalım.
Hırkası da var. Çocuklar biraz
Sanki şurada bir de havlu var galiba Destin, değil mi? O da terlediğinde havlu terini silmek için.
daha.
İstersen bunları da çantasına koyabilirsin kaybolmasın.
Peki. Aa! Çember düştü, çember. Çantası çok küçük. O yüzden onu buraya katlayıp koyacağım.
Evet. Havlusunu da çantasına koy Destin.
Koyacağım. Gördüğünüz gibi soluklu havluları koyuyor, terini siliyor. Gerçekten, gerçekten bu çok güzel. Ama biraz yetenekli bu. Eşofmanı da harikaymış. Oyuna başlayabiliriz.
Hadi bakalım.
Aa! Düşüyor hep bu.
Getir buraya koy onu. Onlar da jimnastik malzemesi zaten.
Tamam. Hamsını da buraya koyuyorduk. Hadi başlayalım oynamaya.
Başlayalım. Böyle biraz getir bakalım. Bebeği, jimnastik bebeği. Ben öğretmen mi olayım? Sen jimnastikçi çocuk mu olacaksın?
Ha. Olur. Al, ver.
Aa, ben bu annesi. Sen jimnastikçi çocuk ol. Böyle biraz döndür. Bize doğru döndür de görelim bebeğimizin yüzünü. Evet. Aa, merhaba öğretmenimiz. Merhaba, hoş geldiniz. Kızım jimnastik öğrenmeye çok meraklı. Bakın neler yapıyor. Aferin. Evet, çok ilerleme kaydettik. Bir sürü şey yapıyoruz artık. Siz böyle geçin, biz antrenmanımıza devam edelim.
Ama bu zaten yapabiliyor. Bu adı Ayşe.
Evet, Ayşe, aferin sana. Öğretmenimizin adı ne olsun Destin Su?
Onun adı da Hatice olsun.
Bu da Hatice olsun.
Aha.
Aferin Ayşe, çok güzel gidiyorsun. Devam et bakalım. Ben şimdi düdüğümü öttürünce bacaklarımızı açacağız, tamam mı?
Tamam.
1, 2, 3. Düt.
Ay açamadım.
Ay, <laughs> yavaş açalım biraz.
Ha. Ay.
Ayşe acele etmeden. Oo, aferin sana. Aferin, öğrettiğim gibi.
Gel bakalım.
Hadi bakalım. Şimdi tekrar dönüyoruz. Evet. Şimdi 3 kez dönelim. Say bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Aferin. Tamam, 3 kez yeter. Düt. Tamam, şimdi ayaklarımızı indirelim.
Hadi. Aa!
Yavaş indir Destin Su.
İndirdim.
Tamam. Şimdi 5 kez dönüyoruz. Ay kolun çıkıyor.
Kolu çıktı. Çocuğun kolu çıktı.
Getir bana.
<laughs>
Getir. Bak bileklerini geçireceksin. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Antrenörüm.
Ayaklarını da takabiliriz. Gel.
Hayır.
Bak değişiklik olur.
Hayır.
Peki kollarına mı takalım?
Hı hı.
Tamam.
Onun kollarından takılıyor çünkü. Gel bakalım.
Bir deneyelim, belki ayaklarından da takılıyordur belki.
Hayır. Ayaklarından takılmıyor. Bak ayakları çok kocaman.
<laughs> Hayır, ayak bileklerine takılıyordur belki diye düşündüm.
Hayır.
Destin Su.
Peki tamam.
Hadi arkadaşlar bir bay bay de.
Hayır.
Biz oynamaya devam edelim sonra.
Ama
Hadi hoşça kalın arkadaşlar de.
hoşçakalın arkadaşlar.
Bu oyuncağı biz çok sevdik.
Başka ne diyorduk?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve hoşçakalın.
Bay bay.
Bizi takip etmeye devam edin arkadaşlar. Görüşürüz. Biz antrenmanımıza devam edeceğiz. Hadi Ayşe devam et. 1, 2, 3.